Selam millet, final dönemindeyiz ve bu benim son final dönemim oluyor. Mezun oluyorum. dört sene ne kadar da hızlı gelip geçti.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Şaka bir yana mimarlıktaki ilk günümü dün gibi hatırlıyorum ve bugün de size bunu, bu hikayeyi paylaşacağım. Umarım eğlenirsiniz. Ben çünkü zamanında gayet güzel eğlenmiştim. Şimdi ilk gün stüdyoda oturuyoruz. Yaklaşık yüz yüz on kişi falanız. Stüdyo dedim bu arada. Stüdyoları şöyle düşünebilirsiniz. Geniş sınıflar. Yani hani çok fazla detaya inmeyeceğim bu konuda. Stüdyoda yüz yüz on kişi bekliyoruz, öğrenci. Hocayı bekliyoruz. Ve içeriye bir grup girdi. on iki on beş kişi falan var. Bir hoca grubu. Yani hani bir hoca grubu giriyor içeriye. on beş kişilik bir hoca ve ben o an şey düşünmüştüm. Yani nasıl bir ders işleyeceğiz ki yüz kişi ve on beş tane hoca var. Hani normalde biz nedir işte fen, fizik görürsün bir hoca gelir falan yani. Bir anda böyle bir şeye geçince insan böyle kalıyor. Neyse içeriye girdiler. Biz böyle tabii ki de hani ağızlarına bakıyoruz. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Çünkü hani mimarlığa gelmeden önce de duyduğumuz tek şey işte maket kesmek, işte pateks varmış onu yapıştırıyorlar falan böyle. Jüri varmış, korkuyor insanlar falan filan. Yani hani ne olduğunu bilmiyoruz, ne olabileceğini daha doğrusu. Biz ilk günden bekliyoruz ki böyle bir hani evle alakalı bir şeyler gelecek herhalde, ödevler gelecek. Neyse işte hocalar bir kısa giriş yaptılar. Sonra tak yani ilk günden ödevi verdiler. İlk günkü ödevimiz de bir peçeteye işte bir çizim yapmamız. Ama kesinlikle ne çizimi olduğuna dair hiçbir şey yok ortada. Hiç, yani tamamen belirsiz bir ödev. Sadece belirtilen şey peçete ve üstüne bir şeyler yapacağız. Hani ne çizeceğimiz de muamma. Neyse yani stüdyoda yüz kişi oturdu düşünüyor böyle kara kara. Çünkü hani şeye gelmişsiniz, mimarlığa gelmişsiniz. Hani mimarlık üzerine bir şey mi bekliyor? Yani orada bir hani mimari bir çizim yapıp bir mekan tasarımı yapıp onun üzerinden devam mı edeceğiz? İşte hayır ede- edeceksek neden bir peçeteye yapıyoruz? İşte ne çizmemiz gerekiyor vesaire derken böyle herkes kafasına göre bir şey çizdi. Ya ben de böyle işte hani çizgilerden oluşan bir şey çizmiştim. Çok hatırlamıyorum. Biraz böyle soyut bir şey çizdim. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Ama böyle ev çizenler oldu, işte kesit çizenler var, plan çizenler var, böyle pencere çizenler var falan, böyle saçma sapan bin tane çizim var.
Neyse işte beş buçuk, beş buçuğa doğru artık teslim yaptık. Hani teslim saatleri var. Teslimi yaptık. Hocalar işte on beş kişi böyle stüdyoyu karşılarına alıp tahtanın olduğu yer, artık tahta değil de o işte cebenin olduğu yere dizildiler. Ve, e, ödevlerimizi orada bir masa vardı, kırmızı masa, oraya koydular. Sonra işte yaşlı başlı bir hocamız, jürimiz kalktı. Bu, bu arada benim bir hikayede anlattığım kişi. Onu da oradan izleyebilirsiniz. O geldi. Gelmedi yani. Masadan bir iki tane ödev aldı. İnceledi falan böyle, bir iki tanesini attı. Aldı bir tanesini eline, geldi böyle yavaş yavaş tın tın. Biz de bekliyoruz, hani ne olacağını gerçekten hiç bilmiyoruz. Herkes bekliyor ne olacak acaba diye böyle dizildik. Adam aldı. Bu olmamış dedi, yırttı attı. O an böyle hani <laughs> herkes kaldı çünkü ne demek olmadı, yırtıp atmak nedir yani, hani çöp oldu ödev. Gitti. Yırttı, olmamış dedi, çöpe attı. Nedeni de şeymiş. İşte peçetenin etrafına, işte etrafına değil, peçetenin arkasına karton yapıştırmamız istenmişti. Ve o karton tam olarak o peçeteye hizalanmalıymış. O arkadaş da sanırım biraz daha taşırmıştı. O yüzden, e, verilen işte kriterlere uymadığı için onu yırtıp çöpe attı. Yani o ödev kimindi, hangi arkadaşın da bilmiyorum ama yani benim olsaydı sanırım bayağı böyle şok geçirirdim. Zaten herkes şok geçirdi de. Yani hani herkes bir korktu çünkü sıradaki sizin ödeviniz de olabilir. Ve hani o yırtıp attığı ödevler arasında sizinkisi olsa ne alacaksınız acaba? F F alıp böyle kaldınız mı? Hani ilk günden sınıfta mı kaldık? Ne oluyor? Bilmiyorsunuz ki. Neyse, herkes gergin bekliyor. Herkes gerildi tabii böyle. Duruyoruz. İkinci ödev geldi. Yani ikinci ödevi aldı. Onu da yırttı. Arkasında karton yok. İşte bir tanesinin peçetesini herhalde yarı yırtık mıydı neydi, onu işte attı falan böyle. Neyse. O günü öyle kapadık. Yani hani öyle yırtıp attılar, yırtıp attılar. Biz de soruyoruz sürekli. Hani ders bittikten sonra şey, hocalara soruyoruz. Hocam bunların hani notları <laughs> ne olacak? Gerçekten böyle buna not mu vereceksiniz? Çünkü bazılarının, bazılarının çöpe gitti. Yeniden mi yapacağız ödevi? Ya da diğerlerine ne oldu falan. Ya hiç bilmiyoruz. Zaten o günün amacı da şey değildi. Hani o ödevleri yapıp da böyle teslim almak falan değil. Sadece oyalanmak adına bence bir ödev verilmişti. Orada anlatılmak istenen de şuymuş. Şu olarak yorumluyorum daha doğrusu.
Verilen, verilen değil, istenilen şey ne ise onu yapmanızı bekliyorlar. Yani sınırlara uymanızı bekliyorlar. Size işte peçete dendiyse peçeteyi çizeceksiniz. Sınırlarına kadar karton yerleştirin dendiyse sınırlarına kadar karton yerleştireceksiniz. Karton yerleştirin dediyseler karton yerleştireceksiniz. Kesin dediyseler keseceksiniz falan filan. Asıl amaç orada bunu öğretmekti. Hani biz size ne veriyorsak, yani orada kağıtlarda ne ver, ne yazıyorsa onu bize vereceksiniz. Olay buymuş. Yani olay aslında buydu. Fakat daha sonrasında tabii ilerleyen dönemlerde o kriterlere uymadan da A A alan, yüksek alan arkadaşlarımız çokça oldu. Hatta bir süre sonra insanlar buna çok fazla sinir olmaya başladı. Yani kırka kırk diyorsun, elliye elli yapmış adam, niye hani bunu uyarmıyorsun? Ona serbest, niye buna serbest değil falan filan böyle bazı şeyler oldu, küçük böyle şeyler, tartışmalar. Neyse, ondan sonra hani bu ödevleri falan teslim ettik, işte ağzımıza vurdular ettiler. Sonra biz artık kalktık gittik, ders bitti. Ee, diğer design dersine giriyoruz. Onu da anlatayım bugün. Çünkü o da belki biraz daha böyle şey giriş aşaması olduğu için alakalıdır. <laughs> İkinci design dersindeyiz. Onda da bu bizde şey vardır. ODTÜ'de böyle küçük ödev kağıtları vardır. Assignment'lar. Size assignment verirler. Ve artık böyle bir süre sonra bıkkınlık geliyor. Çünkü her design dersinde bir tane assignment atıyorlar size. Artık görmekten sıkılıyorsunuz. Yeter ulan, ne assignment'mış. Sürekli bir assignment geliyor. Assignment'ı alıyorsunuz. Bir de assignment'ta da yazan şeyler. Ya şimdi hocalar belki net olduklarını düşünüyorlardır ama biz okuyunca anlayamıyoruz. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz ve orada yazan şeylerle ne ifade ediyorlar, acaba ne kadarını istiyorlar, ne kadarını ciddiler anlayamıyorsunuz bazen. Neyse, ikinci assignment geldi. Aldık biz assignment'ı, açtık baktık. Çöpten ödev yapın yazıyor. Yani şimdi çöp malzemeden bir maket yapmamız bekleniyor. Bu ne demek? Gerçekten hani çöp malzeme mi demeye çalıştınız? Artık hani o işte karton artığı mı, karton mu? Ulan acaba hani neye çöp demeye çalıştı? Gerçekten çöp kutusunun içindeki şeylerin hepsini dahil edip de mi bir çöp kavramını kullandı, yoksa farklı bir şey mi ifade ediyor? Sonra biz orada asistanlar falan sağ olsunlar, asistanlara soruyoruz. Hocam gerçekten çöpten mi maket istiyorsunuz? Evet dediler. Şimdi yani çöpten maket yapmak ne kadar kolay ya da ne kadar zor bilmiyoruz. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz tabii. Ve e, gidip bazı arkadaşlarımız gerçekten çöpleri karıştırdı. Bazıları işte dışarıya çıktı, işte dal, yaprak falan topladı böyle çalı çırpı. İşte başkaları gitti gerçekten karton buldu. İşte onları hani kesip biçme şeyine giriştiler. İşte bazıları yerde malzeme falan aramaya başladılar. Bazıları şişe bilmem ne işte teneke kutulardan falan bir şeyler yapmak istedi.
Gün sonuna doğru inanılmaz saçma ödevler çıkmıştı. Yani hani yani gün sonunda birbirinden farklı onlarca saçma salak model vardı. Birisinde işte kenarlarından böyle yaprak çıkmış çim adam gibi bir şey yapmış. Öteki işte bina gibi bir şey yapmaya çalışmış. Ben ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Birisi işte pet şişeyi kesmiş, onun içine bir şeyler doldurmuş falan, böyle garip garip anlamsız modeller vardı. Ve hani teslimimizi yaptık. Herkes ama teslim yaparken gülüyor çünkü <laughs> ulan ne olacak acaba sonumuz, sene sonuna kadar böyle mi gideceğiz acaba diye düşünüyoruz. Neyse onu da öyle teslim ettik. Onların sonuçları falan hiç yok zaten. Hani e, sanırım ilk haftayı böyle geçirmek için işte biraz böyle alışma döneminde işte bir iki tane ödev verdiler galiba. Bu da onlardan birisiydi. Neyse Allah'tan bir sonraki hafta böyle normale dönmeye başladık biraz daha. Normal dediğim de yani çok normal değil ama hani bu işte çöpten ödev yapmaktan biraz daha böyle şey, daha böyle mantığa yatan, hani devam ettirebileceğimiz şeylere girişmeye başladık. Böyle topografyanın işte bir yandan topografya işte şeyi veren, hissi veren, bir yandan işte hareketi falan içine katan şeyler olunca ha tamam hadi buna dönmeye başladık dedik artık. Ondan sonra rahatladık. Gerçi çok da rahatlamadık ama olsun, neyse. <laughs> Bu da böyleydi. Siz de yorum kısmına mimarlıktaki veya farklı bölümlerdeki ilk gününüzü yazarsanız hep birlikte gülüp eğlenebiliriz. Hoşça kalın.